Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbine sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz, Efendimiz, alemlere safa, Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, aline ve ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün inşallah Kâfirûn suresini işlemeye çalışacağız. Mushaftaki sıralamada 109. sure, iniş sırasına göre 18. suredir. Fil suresinden önce Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşriklerini defaatle İslam'a çağırmıştır. Onlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çağrısına uymuyorlar, putlara tapmaya devam ediyorlardı. Şirkte ısrar etmekle kalmayıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi davasından döndürebilmek için hem de kurulu düzenleri, şatafatları bozulmasın diye onlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cahilce, kafirce ve ahmakça tekliflerle geliyorlardı. Bir defasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Dediler ki mal istiyorsan sana hepimiz mal verelim, en zenginimiz sen ol. Güzel kadınlardan istiyorsan en güzellerini sana nikahlayalım. Eğer senin davan riyaset ise, baş olma sevdan var ise seni reisimiz yapalım, davandan vazgeç dediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu şiddetle reddetti. Peygamberimiz bunu kabul etmeyince yine tekrar geldiler. Yanında Ebu Talip de vardı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Dediler ki şu yeğenine bir şey söylediler. Bak biz ona şunları şunları vaat ediyoruz.
Hiç olmazsa şuna razı olsun, bir sene biz onun tanrısına tapalım, bir sene de o bizim ilahımıza tapsın. Böylece hayır ve selamet kimin tarafında ise her birimiz ona isabet etmiş oluruz dediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla muhatap olmayarak amcası Ebu Talib'e dönüp, amca, değil bunların yapmış olduğu teklifler, bir elime güneşi, diğer elime ayı verseler vallahi davamdan dönmem diyerek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu konudaki kararlılığını dile getiriyordu. Kıymetli kardeşlerim, kalpleri kararmış olan ve haklarında lekad hakkal gavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. Andolsun ki onların pek çoğu üzerine küfür sözü hak olmuştur. Onlar iman etmezler buyurularak iman etmeyeceği Allah'ın ezeli ilmiyle bilinip tescillenen bu kafirler peygamberliğinin ne demek olduğunu bilmiyorlardı. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamıyorlardı. Bilmiyorlardı ki Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam davasından asla dönmezdi. Hiçbir sebep ve dünyevi hiçbir menfaat onu yolundan geri çeviremezdi. Çünkü o maddi bir menfaat ve şahsi bir şöhret peşinde asla değildi. O Allah'ın elçisiydi. Hak namına, Allah adına hareket ediyor. İnsanların selameti için onları kurtuluşa, tevhide çağırıyorlardı. Kıymetli kardeşlerim, tevhid ilkesinin bir sembolü olarak Mekke döneminin hemen ilk yıllarında indirilen bu sure-i celilede Mekke müşriklerinin şahsında bütün putperestlere, İslam'ın haricinde bir yol benimseyen tüm kafirlere ve Allah'ın nizamına karşı oluşturulan tüm ideoloji sahiplerine küfür ve şirkin aynı şey olmadığını, ayrı şeyler olduğunu, aralarında bir benzerliğin olamayacağını ve dolayısıyla bu iki inanç sistemi arasında herhangi bir sentezlemeye gidilmesinin, mezcedilmesinin mümkün olmayacağını kesin bir dille dile getirilmiş oluyordu, ifade edilmiş oluyordu. Çünkü Allah katında din İslam'dır. Rabbimiz Azze ve Celle innet dine indallahil İslam. Allah katında tek din İslam'dır buyuruyor. Yine ve men yebtaghi gayrel İslami dinen fele yukbele minh ve huve fil ahireti minel hasirin. Kim İslam'ın haricinde bir yol tutarsa, bir din benimserse kendince, o ondan asla kabul olunmayacak ve ahirette hüsrana uğrayanların kendisi olacaktır buyurarak Cenab-ı Rabbül Alemin Allah'ın haricinde yol tutanların sonunun hüsran olduğunu böylece dile getiriyordu. Kıymetli kardeşlerim, İslam dini fıtrat dinidir. İnsanın yaratılışına uygun olan tek din İslam'dır. Onun haricindeki hiçbir sistem, inanç ve ideoloji İslam'ın insana bahşetmiş olduğu, vaat etmiş olduğu dünyevi ve uhrevi kazanımları asla kazandıramaz. Hiçbir ideoloji, hiçbir inanç sistemi İslam'ın insana kazandırdığı ahlaki erdemlere, faziletlere onu eriştiremez.
İslam fıtrat dinidir dedik. Çünkü insanı yaratan Allah'tır. Kainatı yaratan Allah'tır ve onu en iyi tanıyan, bilen O'dur. Elâ ya'lemu men halak. Hiç yaratan bilmez mi buyuruyor Rabbimiz. Yine Allah Celle Celaluhu Rum suresinde فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَن۪يفَ فَتْرَتَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Yüzünü haniflerden olarak sadece gönülden inanarak Allah'a çevir ve Allah seni hangi fıtrat üzere yaratmışsa ona yönel. لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللّٰهِ. Allah'ın yaratmasında hiçbir değişme yoktur. Ve zâliket dinul kayyim. Doğru din, doğru inanç budur. İnsanlara saadeti getirecek olan budur. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat insanların pek çoğu bunu bilmezler. Munûbîne ileyh. Gönülden Allah'a yönelin. Vettekûh. Allah'tan sakının. Allah'ın rızasını kaybetmekten, hoşluğunu kaybetmekten sakının. Ve ekîmus salâh. Namazı dosdoğru kılın. Ve lâ tekûnû minel müşrikîn. Müşriklerden olmayın. İslam'ın haricinde bir yola girerek kendinizi şirke saplamayın. Ahiretinizi hüsran eylemeyin. Kıymetli kardeşlerim, işte böylece Cenab-ı Allah fıtrat dini olan İslam'a insanları çağırmakta, insanları selamet yurduna çağırmaktadır. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah tüm insanları saadetini dilemekte, fakat insanlardan ona icabet edenler hep az olmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, tüm bu davetlere rağmen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevhide çağırmasına rağmen İslam'a ve Müslümanlara karşı öfkesinde, kininde devam eden, batıl davalarında devam eden kimseler hakkında bu sure-i celileyi Cenab-ı Rabbül Alemin indiriyor. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismi şerifiyle Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler, la a'budu ma ta'budun. Ben sizin taptıklarınıza tapmam, tapamam da ve la entum abidun ma a'bud. Sizler de benim taptığıma tapıcılar değilsiniz. Ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud. Yine ben sizin taptığınıza tapmam, sizler de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Kıymetli kardeşlerim, ikinci ve üçüncü ayet-i celillerde Rabbimiz Azze ve Celle Hazreti Peygamber'in şahsında tüm müminlerden sadece Allah'a ibadet etmeleri ve Allah'ı inkar eden ve Allah'a şirk koşanlarla kendileri arasında ne ibadet ne de ahlak ne itikat yönünden, inanç yönünden herhangi bir benzerliğin bulunmadığını ve bulunamayacağını dile getiriyor.
Dördüncü ve beşinci ayetler ise bu Kur'an'ın bir uslubudur. Bazen pekiştirmek için böyle aynı hususa vurgu yapılır. Dördüncü ve beşinci ayetler ikinci ve üçüncü ayetleri vurgu yapar. Leküm dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Bu ayetlerle de Rabbimiz Azze ve Celle o müşriklerin ümitlerini kırmakta, İslam ile şirk arasında herhangi bir benzerliğin olmadığını ifade etmiş olmaktadır. Rabbimiz Azze ve Celle bu sure-i celileye Kul ya eyyuhel kafirun diye başladı ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu şekilde o kafirlere seslenmesini emretti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şefkatin, merhametin, musamahatın, nesaketin ve nezahetin doruğunda, zirvesinde bulunuyordu. Alemlere rahmetti ama bu ayetlerin muhatabı kafirler olduğu için Kur'an-ı Hakim'de böyle ifadeler çok nadirdir. Kul ya eyyuhel kafirun, ey kafirler. Çünkü sizin inancınız inanç değil, siz küfürdesiniz, şirktesiniz. Kendinizi doğru zannetseniz de sizin davanız, yolunuz yol değildir şeklinde böyle bir hitaba maruz kalmışlardır. Leküm dinukum veliyedin ayetine gelince burada da bir incelik vardır. Şöyle ki İslam alimlerinden bir kısmı küfrün tek millet olduğunu bu ayetten istidlal ederek ifade buyurmuşlardır. İmam Şafii ve onun ekolünde bulunan kimseler ehli kitabın yani Hristiyan ve Yahudilerin birbirine mirasçı olabileceğini ama onların ehli kitabın Müslümanlara mirasçı olamayacağını, onun için İslam tek millet, küfür tek millettir diye bir sonuca varmışlardır. Kıymetli kardeşlerim, Kâfirûn suresinin önemiyle alakalı birkaç şeye değinmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kul huvallahu ehad ta'dilu thülütel Kur'an. İhlas suresi Kur'an'ın üçte birine denktir buyuruyor. Kâfirûn suresi ile alakalı da Kur'an'ın dörtte birine denk olduğunu ifade ediyor. Ya Resulallah, döşeğime geldiğimde hangi duayı okumamı tavsiye edersiniz diyen sahabe efendimize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kul ya eyyuhel kafirun suresini oku çünkü şüphesiz bu sure şirkten beraattir buyuruyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazının sünnetinde Kafirun ve İhlas suresini zamm-ı sure olarak okuyor. Vitir namazında Ala, Kafirun ve İhlas surelerini okuyor. Yine ihram namazında, tavaf namazında da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kafirun ve İhlas surelerini zamm-ı sure olarak okuyor, okumamızı tavsiye ediyor. Kıymetli kardeşlerim, İslam Allah'ın bize bahşetmiş olduğu en yüce nimettir. Biz kendimizi tanımayı, kainatı tanımayı ve bu hayatı Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşama imkanını İslam ile elde etmiş oluyoruz. Peki Kâfirûn suresi bizlere neyi anlatır, neyi söyler?
Kafirler, müşrikler ve münafıklar, dışı Müslüman görünse de içi kafir olan münafıklar, bunlar bizleri istikametimizden alıkoymak, caydırmak, kaydırmak için türlü türlü tekliflerle karşımıza çıkabilirler. Biz Muhammed ümmetiyiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir elime güneşi verseniz, bir elime ayı verseniz vallahi davamdan vazgeçmem diyen Peygamber aleyhissalatü vesselamın ümmeti olarak bizler de bir elimize gümüşü, diğer elimize altını, bir elimize serveti, diğer elimize şehveti, bir elimize dünyanın bir kısım imkanlarını, diğer elimize başka bir kısım imkanlarını verseler bizler de davamızdan asla dönmemeliyiz. İslam bize bunu emreder. Kafirlerin tüm aldatıcı, caydırıcı, şatafatlı teklifleri karşısında sırat-ı müstakim noktasında olma hususunda bir İslam deklarasyonudur bu KâfirûnSuresi. Onun için gam değildir gide dünya kala din, gam odur ki kala dünya gide din. Dünyalık gidebilir, tekrar kazanılabilir ama ahireti kaybettiğimiz zaman elimizde hiçbir şey kalmaz. Sersefil kalırız. Dünyada da ahirette de berbat bir hale dönüşürüz. Kıymetli kardeşlerim, KâfirûnSuresi ile tevhid inancına ve İslami esaslara ters düşen küfür ve batıl sistemlere ve o sistemleri ısrarla, inatla savunanlara karşı İslam'ın kesin tavrı ve tutumudur bu Sure-i Celile. Bizler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak asla bu davamızdan dönmemeliyiz ve küfürle şirkin asla sentezlenemeyeceği, bir araya getirilemeyeceği, hiçbir benzerliğin olamayacağı, Allah katında makbul dinin sadece ve sadece İslam olacağı, İslam'a inananların, İslam'ı yaşayanların selamete, huzura ve cennete ereceğini bu Sure-i Celile bizlere haber vermektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah ahir ve akibetimizi hayır eylesin. Bizleri en büyük nimet olan İslam ve iman nimetinden ayırmasın. Huzuruna iman-ı kamil ile, İslam ile çıkabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.